Bir zamanlar, yemyeşil bir çayırda yaşayan Bazi adında meraklı bir arı varmış. Bazi, her gün aynı çiçeklere konmaktan sıkılmıştı ve dünyada başka ne tür çiçekler olduğunu merak ediyordu. Bir sabah Bazi, kovanından ayrılıp daha önce hiç gitmediği bir yöne doğru uçmaya karar verdi. Rüzgar onu nazikçe sallarken yeni maceraların hayalini kuruyordu. Çok geçmeden, Bazi parlak kırmızı renkli, trompet şeklindeki çiçeklerle dolu bir tarlaya ulaştı. Bunlar daha önce hiç görmediği hanımeli çiçekleriydi. Bazi, hanımeli çiçeklerinden sonra mor renkli ve mis kokulu lavanta tarlasına geldi. Lavantaların kokusu o kadar güzeldi ki, Bazi bir anlığına başının döndüğünü hissetti. Lavanta tarlasından ayrılan Bazi, bu sefer de zarif ve narin görünümlü zambaklarla karşılaştı. Zambakların beyaz yaprakları güneşin altında parlıyordu. Bazi, zambakların yanından ayrılıp bir ormana doğru uçtu. Orada, ağaçların gölgesinde açan, minik ve mavi renkli unutma beni çiçeklerini gördü. Unutma beni çiçeklerinden sonra Bazi, rengarenk güllerle dolu bir bahçeye geldi. Kırmızı, pembe, sarı ve beyaz güllerin her biri farklı bir kokuya sahipti. Güllerin yanından ayrılan Bazi, bu sefer de devasa yaprakları olan nilüfer çiçekleriyle karşılaştı. Nilüferler bir göletin üzerinde yüzüyordu. Bazi, gün batarken kovanına geri döndü. O gün o kadar çok farklı çiçek görmüştü ki, hepsi rüyalarına girdi. Ertesi sabah Bazi, arkadaşlarına dün gördüğü bütün güzel çiçekleri anlattı. Artık o sadece bir bal arısı değil, aynı zamanda bir çiçek kaşifiydi.